Merhabalar. Bu videoda L boyu düzenleme ve layer düzenleme butonumuzun ne işe yaradığını anlatacağım. Metraj almadan önce genellikle kullandığım bir buton. Yani bize donatıların L boylarını altındaki donatıya göre kontrol edip ve de metrajda gerekli olan şekilli metraj kodlamalarını yapan bir komutum. Burada projemizde revize yaptığımızda donatılarımızı uzatıp kısaltıp L boylarını hiç dokunmadan projeyi bitirdikten sonra L boyu düzenle butonumuza tıklıyoruz ve burada projemizin ölçeğini, tekrar fi karakterini yazıda belirttiğimiz maksimum uzunluğunu ve L boyunu burada girdiğimiz değerin katlarına yuvarlamasını istiyorsak L boyu yuvarla seçeneğini işaretleyebiliriz ve bunları belirttikten sonra tamam butonuna tıklayıp planımızı seçiyoruz ve bütün donatılı yazılarını altındaki donatıları kontrol ederek L boylarını düzeltiyor. Burada okuyamadığı bir yazı var. Bunu bize seçmemizi istiyor ve biz altındaki donatıyı seçiyoruz. Tekrar altındaki donatıyı seçiyorum ve 405 adet donatı bulunduğunu ve tüm donatıların L boylarının düzeltildiğini bize belirtiyor. Ve bunu yaptıktan sonra da donatı metrajımızı daha rahatlıktan alabiliriz. L boyu ve layer düzenleme butonumuzun ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları da bana yorumlar kısmından belirtebilirsiniz.